Herkese merhaba arkadaşlar. Aracımda yağ yakma problemi var şu anda. Gördüğünüz gibi hiçbir yerde bir yağ kaçağı yok. Aracım yağ kaçırmıyor. Bir önceki videolarda da görmüşsünüzdür arkadaşlar. Piston yatakları değişti. Üst kapak komple revizyon oldu. Ee, benim üst kapak çatlaktı. Doğan S L X kapağı taktık revizyonlu. Eksantrik mili yeni. Ee, yağ pompası değişti. Buna rağmen biraz iyileşmişti yağ yakma. Sonrasında yine yağ yakmaya başladı. Şu anda arkadaşlar iki yüz kilometrede bir litre yağ yakıyor. Bu da piston segmanlarını değiştirmediğimiz için arkadaşlar. Kayınçonun işleri biraz yoğundu. Yoğun olduğu için piston segmanlar değişmedi. Şu anda yani aracın içindeki yağı sıyıramadığı için pistonlar yanma odasına gidiyor. Yakıt olarak, yakıt gibi düşün yani, egzozdan yağı dışarı atıyor arkadaşlar. Yani piston yağın basıncıyla yukarı çıkıyor. Aşağı inerken yağı sıyıramadığı için bujilerin olduğu kısma gidiyor. Yakıt olarak yanma odasında yakıyor arkadaşlar. Siz böyle bir revizyon yaptıracaksanız kesinlikle arkadaşlar segmanları da değiştirmeyi unutmayın. Bu bütün için, e, bütün araçlar için geçerli. Yani segmanlar değişmediği için şu an yeniden motor sökülüp segman attıracağım aracıma. Çünkü çok yağ yakıyor.